Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte çekiliş videosundayız sayın seyirciler. Yanımda kim var? Evet, işte o adam var. Enes. Çekiliş videosunu çekiyoruz. Bilgilendirmemizi hemen yapalım. Evet, bu çekiliş videosu, hadi bay bay falan. Tamam. Çekilişe katılmak çok kolay. Hemen aşağıda büyük ihtimal, hayır, büyük ihtimal değil. Aşağıda bir link olacak. O linke tıklayacaksanız haberimiz olsun falan. İğrenç. O linke tıklayın. O link sizi çekiliş şeyine yönlendirecek. Bununla işim yok. Enes'cim bari biz yürüyüp oynamaya devam edelim. Çekiliş lan oyun dondu. Ha. Çekilişe katılmanız için yani 3 tane şey var. 3 tane hakkınız olabiliyor çekilişe katılmak için. Yani bir dakika. Oyun ha, tamam. Bu sesler ne? Tamam. Enes'cim. Enes.
Ha.
Yani ses vermiyorsun da bir an korktum.
Ha.
Spring Knight. Spring Knight bu arada çok güzel bir oyun. Çekilişe katılmanız için hani 3 tane şey var. Biri kanalımıza abone olmak, diğeri Twitter'dan beni <laughs> takip etmek. Biraz kazançlı çıkabilirim. Bir de Facebook grubumuzu şey yapmak. Her biri için bir tane çekiliş hakkınız oluyor. Yani böyle. Çekilişte 6 tane Minecraft hediye ediyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Tam 6 adet Minecraft. Eğer çekiliş umduğumuzdan daha fazla şey olursa, katılım görürse bir tane daha çekiliş yapacağız. O çekilişte de 2 tane, ay pardon, 4 tane Minecraft ve bir tane de Left 4 Dead 2 vereceğiz. O yüzden çekilişi hani paylaşın, arkadaşlarınıza falan haberdar edin. İkinci çekilişim Allah. Dondurdu beni Enes, yardıma gel.
Oğlum ben burada elmas şey yapıyorum.
<laughs> Elmas şey yapıyor. Neyse, ulan en büyüğü aldım yine, değil mi? <laughs> Adamdan çıkan seslere bak. Neyse, işte dediğim gibi çekiliş yani umduğumuzdan daha fazla katılım falan gelirse 4 tane Minecraft salak. <laughs> 4 tane Minecraft'tan şey de hediye edeceğiz. 4 tane Minecraft konuşamadım. 4 tane Minecraft'lan Left 4 Dead 2 de hediye edeceğiz. Hatta büyük ihtimal izliyorum kanki.
Bak şimdi Semih, bak iyi izle.
Güzel.
Ya.
Helal olsun. Şu zırhımı açtım. Aç kapıyı. Açın kapıyı. Kapıyı açmak için ne yapmamız gerekiyor? Evet. Başka söyleyeceğim bir şey kaldı mı?
Bu sesler ne lan?
Söyleyeceğim bir şey benim.
Ya işte link aşağıda ve hani arkadaşlarınıza da davet edin falan. Ha, aferin Enes. Arkadaşlarınızı da davet edin. Çok katılım olursa dediğimiz gibi Left 4 Dead'den 4 tane daha Minecraft hediye edeceğiz. Bu çekilişte de 3, ay pardon 6 tane Minecraft hediye ediyoruz. Büyük ihtimal <laughs> o çekiliş tuttuktan sonra da ha pardon, bu videoyu koyduktan sonra da bir video, aferin Enes. Bir video koyacağım komik anlarımızdan oluşan ama hani tam düzenlemiş değilim, o yüzden saçma bir video olacak. Artık nasıl olursa. Evet, bilmiyorum. Evet Enes, orada yer varmış bu arada, yeni fark ettim.
Neyse hadi gel.
Neyse. Her neyse sayın seyirciler. Çekiliş videosundan bu kadar mı Enes?
Bugünlük de bizden bu kadar. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.